Abi.
Yalan söyleme lan. Yalan söyleme.
Abi.
Her dediğiniz yalan sizin. İnanmıyorum ben sana.
Ya abi ya abi ya. <laughs> Abi gel ya. <laughs>
Lan tamam ağlama ya. Erkek adam ağlar mı hem? Dik dur bakayım biraz.
Em, bu sesler ne böyle ya? Sabahtan beri bir bağırma sesleri.
Ha şöyle ya. Boş ver oğlum. Dünyanın sonu değil değil. Hiçbir şey olmaz, ağlama sen.
Ya abi gel gel abi.
Ya ne oluyor? Nereden bağırma sesleri geliyor ya? Allah Allah. Şöyle bir bakayım.
Tamam gelim de diyorum. Bana geliş fiyatı bu, anlamıyor musun? Allah Allah.
Abi on demiyorum abi, gel abi.
Gelemem. Allah'ım çıldıracağım ya. Aha Sakar gel la buraya.
Abi ne yapıyorsunuz burada? Bu bağırma sesleri ne ya?
Görmüyor musun? Adam ağlıyor burada. Anlat lan Mahmut.
Abi gelin abi Sakar. La bir çukur yaptılar, arkadaşlarımız düştü, yardım edin la. Sana sabahtan beri bunu anlatmaya çalışıyorum abi, gelin abi.
Ha. Sen bunu anlamadın mı abi?
Yo anlamadı.
E sen ne zannettin?
Ben ne zannettim? Ne bileyim ya, bunlar hep ağlıyor ya. Dedim dik dur. Ağlama.
Ya abi sen bana diyorsun odun satın al, o fiyata gelmez diyorum.
Erkeksin sen.
Ben sana gel diyorum, anlamıyor musun beni?
Tamam tamam ya, Allah Allah. Sakar işte anlatıyor öyle bir şeyler.
Tamam çukur nerede? Bu neyle saçmalıyorsunuz ya? Beynim yandı. Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Çok kötü bir şekilde uyandım yine. Saçma sapan arkadaşlar, yok Mahmut'un ağlamasıymış, yok abiş Mahmut'la kavga etmesiymiş. Vallahi kafam karıştı. Neyse tamam, bu tane tane anlat Mahmut, ne oldu?
Ya abi bak olay şöyle. Şimdi bir tane bizim evin oraya yapılmış. Bizim Mahmut da bunu su zannedip balıklama atladı. Kafa üstü gitti, bayıldı abi, öldü mü bilmiyorum ya.
Espri yapıyor gibi ha.
Bana da öyle geldi. Ya nerede lan bu çukur? Bir gelsene abi, gel gel. Bu çukur nerede? Allah Allah. Köyün etrafında bir yerde çukur var diyor. Eee?
Ne çukur ya, ne anlatıyorsun Sakar? Gel buraya, çukur falan yok orada.
E? Abi nasıl yok Allah'ını seviyorsan ya? Bu sabahtan beri ne ağlıyor o zaman?
Ne bileyim ben. Bunlar hep ağlıyor zaten. Hadi gidip yemek yiyelim.
Nerede? Çukur nerede? Burada çukur yok. Ee, burada da yok. Abi?
Oha Sakar. Koş lan koş. Meteor düşmüş dünyaya.
Ana, ana abi arkadaşımız balıklama atladı öldü la abi la.
<gasps> Anladım olayı.
Ne, ne oldu? Olay ne?
Arkadaşları için balıklama atlayıp ölmüşler. Ya gülüyor bir de ya. Gülme, komik değil Keltoş.
Abi!
Ölmüşler.
Bunlar niye balıklama atlamış ki?
Bilmiyorum vallahi Keltoş.
Lan Mahmut, bunlar niye balıklama atladı?
Yazık la.
Anne vallahi bunlar iddiaya girdi dedi. Birisi ben bin lira vereceğim. Balıklama atlarsam ölmezsem dedi iki bin lira alırım.
Eee?
Ana diğeri dedi ben üç bin lira alırım.
Eee?
Ana işte öyle öyle gitti bunlar üçü de balıklama atladı öldü la.
Abi.
Vallahi yazık Sakar ya. Gerçekten yazık ya.
Nasıl kurtaracağız bunları?
Ee, böyle. Cerenime. Allah.
Ne yaptın?
Atladım.
Niye atladın?
Ne bileyim aklıma bu geldi.
Abi ne yapıyorsun ya? Vallahi Allah canavar falan varsa ne yapacağız?
Kapılar var kilitli ama.
Dur dur geliyorum. Arkadaşlar ben hemen gideyim bir tane kılıç alayım. Bu abi hiçbir şey yapmadan arkadaşlar gidip atladı valla. Bu çukurun da neyse neyse arkadaşlar bu çukuru kim yaptı ya? Hemen gidelim arkadaşlar. Bu çukur neymiş? Görelim bakalım. Hemen bir tane kendime elmastan kılıç aldım. Ha, herhalde bu elmas kılıçla arkadaşlar kendimi koruyabilirim. Hızlıca gidelim şimdi. Abi orada mısın?
Buradayım buradayım koş.
Geliyorum geliyorum. Mahmutlar atlasak olur muyum?
Abi kurtarın kendinizi abi.
Ya tamam tamam. Atlıyorum. Hadi bismillah. Nefes nefes alayım. Uh, koş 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 koş. Allah! Atladım. Uh. Tamamdır. Abi?
Sonunda geldin Sakar. Boynum tutuldu yemin ediyorum.
Nereye bakıyordun sen öyle öyle?
Boynum tutulmuş zaten. Dur güneş gözümü aldı. Ha bak kapı var burada.
Yaşıyoruz mu lan? Yaşıyoruz mu?
Sakar Yaşo'ya benziyorlar mı?
Ana. Hareket etmiyorlar. Kafasına bakar ne kadar vurduysa üç tane kan gelmiş yere. Neyse şimdi hangisini girelim?
Ne bileyim ben şu kilitli şuna gerek bence.
Tamam hadi girelim. Açıyorum kapıyı. Açtım. Ha?
Bu kim la?
Eee sen nasıl hayattasın?
Anne abi ben Mahmut, Sümüklü Mahmut.
Aa, Sümüklü Mahmut sen ne yapıyorsun?
O kim ya Sakar?
Aynen abi abi valla sizin Mahmutlar aşağı atladı, balıklama yarışması yaptılar la.
Eee yardım etseydin oğlum ölmeden önce.
Ana ne bileyim abi valla yardım edemedim.
Neyse neyse. Abi gel gel. Şimdi ne yapacağız burada?
Anne abi buradaki kapıyı açmanız için yönlendirdiler la beni. Bir tane şalter midir nedir onu almanız gerekiyor benden.
Şalter mi alacağız? Abi hadi çalış. Çalış abi çalış.
Tamam Sakar ya çalışıyorum. Kazma var şurada dur.
Eee şimdi ne istiyor abi? yedi tane e, altın altın bloğu, yedi tane elmas bloğu, yedi tane de demir bloğu lazım. Hadi bakalım.
Tamam bağırma Sakar.
<laughs>
Kulağım ağrıyor zaten.
Niye ya bağırırım. Allah Allah. Mahmut bugün abi çalışma sebebi iddiayı kaybetti.
Al şunu al.
Anne ne iddiayı kaybetti mi? He, bayroklu kaybetti mi la?
Aynen aynen kaybettim.
<laughs> Vallahi ne oldu? O kadar yumurtayı yiyemezsin dedim, kustum ama.
Al bunu da.
Ben de suçuma. İki.
on beş tane yumurta iyi yedim valla.
<laughs>
Anne on beş tane yumurta mı yedin lan Sakar?
Eee, haşlanmış yumurta yedim ama direkt, direkt çıkarttım.
Al şunu da. Herkesi de anlatma dedim sana. Bu ne ya?
<laughs> Ağla ağla. <laughs> Şöyle kılıcımızı alalım arkadaşlar. Tamam. Daha sonra şalterimizi aldık. Mükemmel. Şimdi ne yapacağım bu şalteri?
Ana bu sağ taraftaki kapıyı açacaksın.
Tamam. Kapıyı açacağım. Abi gel kapıyı açıyorum.
Geldim geldim.
Açtım kapıyı. Hop.
Selamun aleyküm. Kitap kütüphaneye geldik.
Bu ne la?
Bu ne? Oo.
Dinamit var içinde, aldım üç tane.
Tamam ben de aldım. Şimdi burada başka ne var? Aa, Golem kardeş.
Merhabalar dostlarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen ne kadar sesin kalınmış öyle ya.
Evet abi, benim sesim biraz kalın. Şimdi sizlere görevler vereceğim. Hazır mısınız?
Aa, tamam hazırız hazırız.
Hazırız hazırız. Biz her şeye hazırız. <chuckles>
Ee, şimdi biz burada ne yapacağız abi? Ben hiçbir şey anlamadım.
Burada üç tane sandık var. İlk önce üç tane sandığı bulun.
Tamam.
Aha, burada bir tanesi var, gel gel.
Heh, ne var abi içinde? Oo, tamam silah var. Bunu sen al. Benim şeyi var, kılıcım var. Silahı sen kullan.
Kılıcı bana ver, silahı sen kullan.
Niye?
İşte ben daha iyi kullanıyorum kılıcı.
Yok tamam ya.
Baba dur bakayım.
Tamam bir, iki tane bulduk. Bir tane daha bulmamız lazım. O nerede? Burada bakalım bir.
Şuraları araştıralım. Aa buldum.
Heh, tamam. Ne var onda?
Al burada.
Bakalım. Aa, gel gel açalım bunları, açalım bunları.
Başka var mı? Başka yok.
Gel abi al bu o sekiz tane senin, sekiz tane benim. Şöyle açalım. Bir tane daha kırdım. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ay hepsi çok kötü çıktı ya. Şuraya bak. Aa kemik kılıcı la.
Aa, aa, abi gel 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 sana kılıç buldum gel.
Sen buna bak. Kemik kılıcını buldum bizim.
Sen buna bak.
O da güzelmiş de bak bu daha komik. <chuckles> Kemikten kılıç mı olur demiştin ya.
<laughs> A abi bir şey diyeceğim sana.
Ne oldu la?
Ne kadar vuruyor bak.
O zaman bu benim oldu. <chuckles>
Abi yirmi yedi vurmak ne demek?
Goleme vurayım mı? Vurulmuyor ki.
Dur. Heh.
Şimdi durun. Daha göreviniz bitmedi. Şimdi burada iki tane gizli geçit var. Gizli geçidi bulup bana iki tane kitap getirmeniz lazım.
İki tane.
Bir tane kitap mı getireceğiz?
Aa, bir, birinci kitap, ikinci kitap yazıyor. Nereden bulacağız ya? Dur.
Bilmem. Aa demir.
Etrafta.
Sakar burayı patlatalım koş.
He? Dur.
Gel gel gel. Burada demir bir yer var gel.
Dur dur patlatıyorum. Patlatıyorum kaç.
Lan niye söylemiyorsun?
<laughs> Patlattım.
Orada değil.
He?
Ana burada değil Sakar, doğru söylüyor.
Eee nerede bu?
Etrafta.
Etrafta. Ben nereden bulacağım ben bunu abi ya? <laughs>
Bilmiyorum Sakar. Havayı mı patlatsak acaba?
Şöyle. Nerede bu? Aha! Abi burada bir abi. Gizli geçit var lan. Oha! Abi arkana bak, gizli geçit var.
Oha bu ne lan? Ana sandık var burada.
Aha! Ne yazıyor? Aa ikiyi bulduk. Tamam ikiyi bulduk. Abi kitap kitapları kontrol et. Ya da e, odunları kontrol et. Burada bir gizli geçit olması lazım.
Anladım anladım anladım. Her yere tıklamamız lazım o zaman.
Aa tamam arkadaşlar. Şöyle tıkla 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 tıkla.
Burada yok.
Burada yok, burada yok. Tamam burada da yok. Hop. Burada yok.
İyi aklına geldi ha Keltoş.
Hop. Aa! Abi buldum buldum abi buldum. Oo! Bu ne lan böyle? Titriyor lan. Oh, tamam.
Bir yazıyor bir yazıyor. Al bakayım şunu oku.
Ver bakalım ne diyor? Aa dur dur, bunu şeye vereceğiz. Ama bunda mesaj yazıyor.
Tamam.
doksan altı otuz altı yazıyor. Bunda da yetmiş sekiz seksen beş yazıyor.
Öbürünü de attım.
Neyse. Bunları ben veriyorum abi. Şöyle hop abi aldım. Tamamdır. Anahtarımı almayı başardım. Şimdi gidelim bakalım, burası kaldı. Gel buraya girelim. Şimdi Abi.
Neredesin? Allah dur geldim. Golemle bir şey konuşuyordum.
Buradayım buradayım gel. Hop açtım burayı.
Doğru muymuş bu?
Evet patlattım burayı. Gel bakalım. Patlatalım arkadaşlar burayı da. Hop. Ee. Patlat abi. Tamam. Son yer kaldı galiba. Hadi. Hop. Hoppala. Evet.
Düşman var.
Allah bunlar ne lan?
Allah vur abi. Geberin lan. Geberin lan. Geberin lan. Oo elindeki silah var bunlar arkadaşlar. Durr, durr, geber lan. Tamamdır. Bunlar da öldürdü. Aa.
Ana.
Dünyayı mı? Oha. Her tarafı kontrol ediyorlar. Dünya haritası var lan burada abi.
Dünya değil. Burada var ya ekvator var. Kaçın lan Mahmutlar kaçın.
Anne abi kaçıyoruz kaçıyoruz kaçın la kaçın la kaçın la.
Yürüyün yürüyün yürüyün. Kaçın buradan. Kaçın durmayın burada.
Tamam tamam kaçarlar bunlar. Ben bunu merak ettim. Bu ne? Dünyayı gösteriyor. Abi bu ne?
Oo. Mars.
Bu ne?
Dünya.
Bu ne?
Satürn.
Bu ne?
Noli. <laughs> Ya Sakar yürü ya. Ben de diyorum ne diyor.
<laughs> Dalga geçiyorum.
Ha iki tane kapı var yürü.
Neyse tamam tamam hadi gidelim hadi gidelim.
Dur dur dur. Gel gel unuttuğumuz bir şey var.
Ne oldu?
Gel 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 gel.
Ne yapacağız?
Ee, kardeş bu bomba ne işe yarıyor? Biz anlamadık bunu ya.
Abi altıma katıyorsun patlatıyor.
Hadi görüşürüz. <laughs> Kaç Sakar kaç.
Bir dakika. Kaç kaç. Aa, böyle öldürdük. Abi işte şimdi anahtarı bulduk. Buranın anahtarı burası. Ama son bir yer. Ne yapıyor?
Gömüyor.
Dur dur sonra gömeriz onları ya. Belki yaşıyorlardır. Nasıl?
Saçmalama Sakar. Bunların yaşıyor hali var mı sence?
Balıklamakta hep nasıl ölebiliyorlar ben merak ediyorum. Herhalde abi direkt taşa da su yerine taşa geldiler. Şöyle.
Kafası gelmiş taşa baksana.
Hop.
Ay yazık ya.
Aa. Bu ne lan? Bir dakika ne diyorsun sen? Eee Mahmut ne yapacağız da burada?
Anne vallahi siz burada bir şey yapmayacaksınız. Balık tutmanız gerekiyor ama balık tutmayın la çok uğraştırıyor.
Çok mu uğraştırıyor? Abi şalterin var mı?
Şalter mi? Bakayım hemen. Evet var, ne yapacaksın?
Heh abi acil şalter lazım bize. Mahmut diyor ki uğraşmayın balık tutmakla diyor. Burada balık tutacağınız diyor.
Hmm. O zaman şöyle yapalım.
Heh.
Ben şu oltayı bir alayım.
Ee.
Şu kapıya bir takayım.
Tak.
Dur. Bir saniye.
Ee. Dur dur aklıma bir şey geldi dur.
Dur. Heh. Lan niye patlatıyorsun?
<laughs>
Kapıyı çekecektim.
Oldu çiçek çiçek abi çek. Aha.
Patladı.
Allah.
Hii! Bunlar kim lan?
Vur. Geberin lan. Geberin lan geberin lan. Bekle abi öldürüyorum öldürüyorum.
Sakar üç kişiler. üç. üç kişiler.
Tamam bir öldürdüm.
üç.
Çık abi oradan çık oradan. Tamam bu da öldü güzel. Elimdeki ne güçlüymüş lan böyle. Arkadaşlar bu arada oyun oynarsanız bu silahı kesinlikle kullanmayı unutmayın. Arkadaşlarınızı öldürmek için en kolay yol. Bakın arkadaşlar hemen öldürebiliyorum.
<laughs> Gel gel gel, silah övme hadi. Buradaki kapıyı açmamız lazım.
Tamam tamam. Dur silah şey de aldım, paraları da aldım.
Bu ne la? Kağıt var.
Onu ne yapacağız? kırk beş seksen yok, kırk beş elli üç.
kırk beş elli üç.
<laughs> Seni kandırdım. <laughs>
Olmadı. La yalan söyleme.
Tamam tamam.
Vallahi kemik kılıcıyla var ya bir tane koyacağım ha.
Tamam tamam tamam. kırk beş elli iki. <laughs>
kırk beş elli iki. Aa doğru. Hii, bu kim lan böyle?
Aa, aa, aa. Geber lan. Vur abi.
Boss galiba Sakar.
Hadi.
Vur şuna.
Baydoktor versus baydoktor versus boss. Baydoktor versus boss. Hadi bakalım kim kazanacak?
Kemik kılıcı gücü.
Yarışmacılar. Oğlum ne kadar kötü la bu adam.
Hihihi.
Ama ben en çok ben vurdum. En çok ben vurdum. Haksızlık var burada.
Yeah.
Şöyle. Burada ne var? Aha abi en sevdiğim silah çıktı.
Aha. Bittin lan Sakar. Son duanı et la.
Dur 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 dur. Dur anlaşabiliriz, dur dur dur. <laughs> Dokuz canım gitti, dokuz canım gitti, dokuz canım gitti lan.
Son duanı et la. <laughs> kırk beş elli iki miydi?
kırk beş seksen. Abi gel lan buraya, neredesin lan, gel lan buraya. O ne lan? Allah! Dur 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 dur. Abi kendini hacker mı zannet? Valla tararım ha.
Lan öleceğim. Öleceğim, tamamdır.
<laughs> Belki daha güçlü. Haberin olsun ha. Neyse. Şimdi açalım arkadaşlar burayı. Açtım. Bu ne? Merhabalar.
Lan saldırıyor bunlar.
Abi dur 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 tamam. Snowman durun durun. Geber lan. Oha. Abi Snowman'ler ok atıyor lan, bu ne? Bir dakika şöyle geçtim buraya, geçtim buraya, geçtim buraya, geçtim buraya.
Night Vision çıktı. Night, Night Vision çıktı. İçiyorum.
Hadi bakalım içiyorum.
İçtim.
Hadi atla. Hop. Bunu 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 bunu. Abi ok yok abi.
Dur la dur. Aa burada burada burada.
Ne var? Tamam bunlar öldü. Tamam bakalım başka var mı? Oo, suyun altını görebiliyorum ha. Ee, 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 ee. Ya abi ne çıkıyor ya? Tamam. Bir dakika.
Vallahi öldüm sandım ha.
He, öldü mü sandın? Eee.
Gel buraya gel. Vuracağım kafana kazmayla, gel buraya. Ay gitme bu sefer.
Eee. Tamam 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 tamam. Allah.
Evet tamam tamam tamam. Direkt korku ya. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim sana. Eee. Allah. Geber lan. Tamam bu da öldürdüm.
Oo paralara bak.
Abi köy patlayacak, köy patlayacak. Dur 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 dur.
Bu ne lan? Hii, bomba yapmışlar. Ne oluyor lan?
Allah. Elektrik çarptı. Elektrik çarptı.
Şalter buldum burada.
Bekle. Dur. Şöyle alayım şunu. Alamıyorum. Kırdı lan. Ne var burada? Şalter. Aç.
Buraya koydum şalteri, kapıya koydum şalteri.
E, açsana, niye açmıyor?
Ben niye açıyormuşum, sen aç.
Bana ne ya? Büyük değil misin önden?
Dünyayı kurtarmak istemiyor musun asker?
Yo. <laughs>
Ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Gel gel gel. Ben burada oturacağım, siz kavga edin.
He.
<laughs>
Abi ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin bari ya? Valla. Gel bir çay içelim.
Ne diyorsun lan?
Abi gel bir çay içelim ya. Kavga mı edeceğiz?
Aynen öyle. Ne haber dostum?
Allah Allah. Vallahi bak seni zaten öldüreceğiz. Vallahi bak kendi çocuğun falan varsa git kurtar.
Size ne oğlum, gidin lan buraya.
Demek öyle ha. Demek öyle. Oğlum sen kimsin lan? He? Adam olacak mı lan? Adam olmuyor mu? Geber lan. Abi ölmüyor, öldür şunu ya.
Çekil çekil. Gel buraya gel gel. Hadi bir ve... Ana öldü la.
Bana ne? Ölsün Allah Allah. Burada ne var? Senin kadar.
Hii, silahımı attım.
Abi bak orada ne var bak. Sen, senin kadar boş.
Aha sen bana ne dedin az önce? Gel la buraya.
Arkadaşlar umarım videom hoşunuza gitmiştir.
Sen bugün iyice şımardın Keltoş ha.
Video hoşunuza gitmiştir. Allah. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Like butonuna basın. Abi dur. Abi dur.
Gel buraya gel gel.
Dur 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 dur. Allah kaç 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 kaç. Allah kaç kaç. Allah Allah.
Ne haber?
Aa!
<laughs>
Öldüm arkadaşlar. Bay bay.